Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda görmüş olduğunuz çantanın yapımını sizlerle paylaşacağım. Modelimizin örmesi çok kolay. İlk defa yapacak olanlar bile çok rahatlıkla bu modeli uygulayabilirler. Şu kısımlar için kullandığım iki adet polyester makrome ipim, iki yüz elli gramlık iki tane bobin ve bir bobin de kürklü ip kullandım. Çantamızın ağız kısmı için bu şekilde dikilebilir mıknatıs, dilerseniz fermuar da yapabilirsiniz. Ve cepli bir astar yaparak hazırladım. Astar yapımını da açıklama kısmına link olarak ekleyeceğim. Modelimize başlamadan önce ölçülerini de paylaşmak istiyorum. Yan genişlik otuz yedi santim. Çantamızın yüksekliği de yirmi dokuz santim. Taban kısmı dokuz buçuk on santim boyutlarında. Gayet ideal boyutlarda bir çanta elde etmiş olduk. Şimdi anlatımımıza geçmeden önce sizlerden ufak bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma destek olmak adına videomu beğenip kanalıma abone olursanız, görüşlerinizi de yorum kısmından benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi hep birlikte çantamızın tarifine geçelim.
İki tane polyester makrome ip kullanacağım. Kullandığım ipimin kalınlığı da üç numara. İçten gelen ipiyle örerseniz eğer örmeniz daha kolay olacak yumağımız karışmadan. Bir tane de bu şekilde kürklü ip kullanacağım. Farklı yapıda kürklü ip ya da kadife ip, tüylü ip, dilediğiniz ipler, elinizde mevcut olanları da kullanabilirsiniz. Askı olarak deri askı, dilerseniz örgü askı da yapabilirsiniz. Tığ olarak üç buçuk milimlik altı numara üç buçuk milim tığ kullanıyorum. Elinizde varsa üç numarayla da yapabilirsiniz. Şimdi modelimizi dikdörtgen bir e, zemin hazırlayarak başlayacağız. Zincir çekerek başlıyoruz. Şöyle kısa bir ip bıraktıktan sonra ipimi tığımın üzerinden bir tur döndürdüm. İlmek aldım, içinden geçirdim. Bir ilmek aldım, içinden geçirdim. İlk defa yapacak olanlarınız varsa bu şekilde modelimizi hazırlıyoruz. Toplamda elli yedi tane zincirimizi bu şekilde çekelim. elli yedi tane zincirimizi bu şekilde hazırladıktan sonra tığıma ilmek alıyorum. En son zincirimden itibaren saymaya başlayalım. Şöyle bir, iki, üç, dört. Dördüncü tığıma ilmeğimi aldım. Dördüncü zincir boşluğundan tığımı batırıyorum.
İlmek aldım. Tığımda üç ilmek var. İlmek aldım. İkisini bir, ilmek aldım. İkisini bir çıkarttım. Örgü örmeyi bilenler zaten yapacak. Bilmeyenler için detaylı göstermek istedim. Bir tane zincir çekiyoruz. Tekrar tığıma ilmek alıyorum. Şimdi şöyle elinizde yaparken belki daha net anlayabilirsiniz. Battığımız nokta bir zincir atlıyoruz. İkinci zincir boşluğundan tekrar ilmeğimi aldım. Şöyle hemen dip noktada değil, birazcık yükseltiyorum. İlmek aldım. İkisini bir, ilmek aldım. İkisini bir. Çok gevşek de yapmayalım. Çok sıkı da olmasın. Bir zincir çektim. Tığıma ilmek aldım. Bir zincir atlıyoruz. İkinci zincirden ikili trabzan yapıyoruz. Sıra sonuna gelene kadar aynı işlemi yapalım. Bir zincir çekiyorum, ilmek alıyorum. Bir zincir boşluğu atlayıp ikinci zincir boşluğuna ikili trabzan yapıyoruz. İlk başladığım kutucuğu da sayıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyelim. Şimdi sıra sonuna geldik. Sıra sonuna geldiğimizde şöyle kutucukları sayarsak toplamda yirmi yedi tane kutucuk olması lazım. Şu ilk baştakiyle birlikte yirmi yedi tane kutucuk elde etmiş oluyoruz. Şimdi bir üst sıra, birinci sırayı bu şekilde yaptık. bir, iki, üç zincir çektim. Diğer yönünü döndürüyorum. Her zaman sıra sonlarında bu işlemi yapacağız. üç zincir çektim. Tığıma ilmek aldım. Şimdi şu kısım ve şuradaki ikili trabzanımın tepe noktasına şöyle elinizle örerken daha net anlayacaksınız. İkili trabzanın tepe kısmı bu şekilde. Bu noktadan yine ilmeğimi hafifçe esneterek ikisini bir, ikisini bir çıkarttım. Bir tane kutucuk oluşturduk. Bu kutucuk hep sıra, e, bu örgümüz bitene kadar devam edecek. Tığıma ilmek aldım. Şimdi şuradaki trabzanın üzerine bir tane yaptık. Burada bir zincir çektiğimiz, yani kutucuğumuzun içine de bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığıma ilmek aldım. Tekrar ikili trabzanımın üzerine bir tane ikili trabzan, ilmek aldım. Kutucuğa boşluk kısmı bir tane. Bu şekilde yedi tane kutucuğumuzu dolduracağız. İlmek aldım. Trabzanımın tepe noktasından bu işlemi yapalım. Şu altta bir boşluk vardı. Şu kenarda sıra sonuna gelene kadar hep bu boşluk olacak. Burasını hiç doldurmayacağız. Şimdi buradan itibaren kutucukları sayarsak bir, iki, üç tane doldurduk. dört, beş, altı, yedi tane kutucuğumuzu bu şekilde dolduralım. Şimdi yedi tane kutuyu doldurduktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir zincir çekiyorum. Tığıma ilmek aldım. Bir sonraki kutucuğu doldurmuyoruz. Sadece trabzanımızın üzerine tekrar trabzan yapıyoruz.
Tığımdan ilmeğim çıktı. Bakın bir tane boş kutucuk, bir zincir çektik. Tekrar tığıma ilmek aldım. Trabzanımın üzerine tekrar iki tane boş kutu, yedi kutucuk doldurduktan sonra iki tane boş bıraktık. Tığıma ilmek aldım. Şimdi buradan tekrardan başlıyoruz. Bu noktadan itibaren zincir çektiğimiz boşluk kısmı ve trabzanımızın tepe noktasına. Yine aynı işlemi yedi tane kutucuk dolana kadar yapıyoruz. Çantamızı örmesi o kadar kolay ki ilk defa örgü yapacak olanlar bile çok rahatlıkla yapacak. Hem kolay hem de keyifli bir örgü. Bu şekilde devam edeceğiz. Bu noktadan itibaren başladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane kutucuğu tekrar dolduracağız. Bir zincir çekerek şöyle iki tane kutucuğu buradaki yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Tekrar buradan itibaren yine yedi tane kutucuk dolduracağız ve en sonda bir tane kutucuk bu kısımda da hem sağ kenarda hem de sol kenarda bir tane boş kutucuk en son çantamız bitene kadar devam edecek. Bu şekilde sıra sonuna gelelim tekrardan. Tekrar sıra sonuna geldik. yedi kutucuğumuzu tekrar doldurduk. Bir zincir çekiyorum. Tığıma ilmek aldım. Şimdi burada üç zincir çekerek köşe dönüşünü yaptığımız noktaya bir tane daha batıyorum. Bir tane boş kutu elde etmiş olduk. Şimdi her seferinde hem sağda hem solda başlangıç ve bitiş kısmında aynı işlemi yapacağız. bir, iki, üç zincir çektim. Örgümün diğer yönünü döndürüyorum. Tığıma ilmek aldım. Bu boş kutuyu devam ettiriyoruz. Şuradaki trabzanımın tepe noktasından ikili trabzan yapıyorum. Şimdi buradaki dolguların üzerine aynı işlemi yaparak devam edeceğiz. Nasıl yapmıştık? Şöyle yedi tane, iki boşluk, yedi tane, iki boşluk, yedi tane ve kenarda bir boşluk. Bunu bu şekilde devam ettireceğiz. Kaç sıra devam ettiğimi yaptıktan sonra ölçüsüne göre söyleyeceğim. Alt sıradakinin aynısını üst sırada da yapmış olacağız birkaç sıra boyunca. Trabzan. Şuradaki bakın hemen zaten belli batacağımız noktalar.
İkili trabzan, ilmek aldım. Şöyle bakın, tepe noktası, ilmek aldım, tepe noktası. Bu şekilde devam edelim. En şu kısma gelene kadar. Bu kısma geldiğimizde bir zincir çekerek boş kutuyu yapıyoruz. Bu noktaya batarak bir zincir çek-, çekiyoruz. Tekrar bu noktadan dolgularımızı, ikili trabzanlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Şöyle bir zincir çekerek burada da boşluk, iki tane kutuyu boş bırakarak devam edelim. Bu kısma kadar bir zincir çekerek şu noktaya batarak burada da bir boşluğumuzu bırakıyoruz. üç zincir çekiyoruz. Tekrar diğer yönü döndürüyoruz. Aynı işlemi dediğim gibi birkaç sıra olana kadar yapacağız. Örgümü bu şekilde tamamladım. Şimdi nasıl yaptığımda sayılarını vererek açıklayacağım. İlk başlangıçta zemin sırası yapmıştık. Zemin sırasının üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane kutucuğumuza dolgu yapmıştık. Bu dolguların yüksekliği de bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıra dolgularımı yaptım. Bu şekilde üçlü, ilk üçlü sıramızı oluşturduk. Şimdi burada siz dilerseniz yedi kutucuğa dolgu yapmıştık. Yükseklikte de yedi kutucuğa dolgu yapabilirsiniz. Ben bu şekilde, e, kare bir motif elde ettim. Eğer sizin ipinizin incelik kalınlık durumu daha farklı olabilir. Sizin ipinizin durumuna göre buradaki sırayı altı değil yedi de yapabilirsiniz. altı benim için yeterli oldu. Bu ilk üçlüyü yaptıktan sonra şöyle iki tane şu kısımlara kutucuk olan iki tane boş kısımlar yaptık. Burası daha sonradan kürklerimizi yapacağız. Bunun üzerine yine aynı sayılarda yedi tane zemin kutucuğunu doldurup iki boşluk, tekrar aynı şekilde ve yükseklikte de yine altı sıra yaptım. İkinci zeminimizi ve üçüncü kısmımızı da yine aynı sayılarda yapıyoruz. Ön yüzde toplamda bu şekilde üç sıra şerit kısmını hazırlamış oluyoruz. Daha sonradan taban için yine bu ikilileri yaptıktan sonra tabanın üzerine şu dolguları yapıyoruz. Bu sefer boşluk bırakmadan komple hepsine sadece şu kenar kısımlardan boşluk bırakıyoruz. Sağ ve soldan her zaman tabanda şu kısmı takip etmiyor. Her hepsine dolgularımızı yapıyoruz. Bu dolgu yaptığımız sıralarda yine bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıra bu şekilde bir yükselti yaptık. Daha sonra iki tane bu şekilde yine boş kafes kısımlarını yapıyoruz. Ve diğer üçlüleri aynı şekilde yapmaya devam ediyoruz. Şimdi burada şu kısma dolgu yaptıktan sonra şurasının yapımında kalmıştık. Buradan sonra şu dolguları üzerine nasıl yapıyoruz? Ayrıca kullandığım ipim de şu kısma gelene kadar yetti. İlk başladığım bir bobin şu kısma gelene kadar yetmiş oldu. Örnek açısından söylüyorum. Şimdi en son kısma geldiğimizde şöyle ben bitirmiştim, sökeceğim.
Buradaki kutucuk dolguların üzerine zaten kutucuk nasıl yaptığımızı göstermiştik. Dolguların üzerine de kutucukların üzerine dolgu yaptığımızı göstermiştik, pardon. Dolguların üzerine yaparken de bir zincir çekiyoruz. Tığıma ilmek aldım. Bir zincir çekmiştik. Alttan bir boşluk bırakıyoruz. İkinci tepe boşluğunda ikili trabzan yapıyoruz. Modelimiz zaten zincir ve trabzandan. Bir zincir çekiyorum. Tığıma ilmek aldım. Alttan bir tepe noktası atlıyorum. İkinci tepe noktasından ikili trabzan. Bir zincir çekiyorum. İlmek aldım. Bir tepe noktası atlayıp ikinciden ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğiz. En son köşede de yine aynı şekilde her sırada zaten aynı işlemi yaparak çantamızı ilerlettik. Artık bu yükselti benim için yeterli. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir çektikten sonra ipimizi artık bu noktadan kesebiliriz. Çantamızın genişliğini de paylaşmak istiyorum. Şöyle elimizle düzleştirerek açtığımızda şu genişlik yaklaşık yirmi dokuz otuz santim. Şöyle otuz santim diyebiliriz. İpimizi elimizle açtırdığımızda bir miktar daha genişleyecek. Yan genişlik otuz santim, çantamızın yüksekliği de altmış dört santim. Şu kısma gelene kadar da altmış dört santim oldu. Sizin el örgünüzden, ipinizin incelik kalınlığından ölçülerde birkaç santim farklılıklar olabilir. Şimdi bu yan parçayı da bu şekilde hazırladım. Bunun da nasıl yapıldığını, nasıl başladığımı göstereceğim. Bu yan parçamızın da şu genişliği şöyle elimizle düzeltirsek, ipimiz, örgümüz kendini bir miktar topluyor çünkü. sekiz santim yan genişliği, yüksekliği de uzunluğu da yirmi dokuz santim. Bu ara parçayı katladığımızda çantamızın şu yükseltisiyle aynı olacak. Buradaki kısmı da katladığımızda şu ara kısmını oluşturmuş olacağız. Şimdi diğer bir tarafını ben kendim ördüm. Diğer tarafını nasıl yapıyoruz ona başlayalım. Şimdi bu yan kısmını nasıl yapıyoruz? Şu taban, şurası taban için bıraktığımız kısım, iki tane sağ ve soldan iki tane boşluk olan kısımlar var. Bunlardan bir tanesini taban için alıyoruz. Şu yan parçayı da bununla aynı seviyede, yani şurada e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane bu şekilde kafes olacak şekilde ara parçayı yapıyoruz. Bir tane şu sağ ve soldan iki kısım ve altı tane dolgu sırası yapmıştık. Toplamda sekiz tane kafesimizi yapacağız. Burada da yirmi dört tane bu şekilde yukarıya doğru da yirmi dört tane sıramızı oluşturacağız. Şimdi benim iki yumaktan kalan ipim bu şekilde. İpim yetmeyecek belki de aynı şuradakiler gibi de yapabilirsiniz. O yüzden ben sadece, e, ipim yetmeyebilir ihtimaline karşı burasını bu şekilde kafes şeklinde yaptım ve ara parçayı tamamen kürk olarak yapacağım. Şimdi eğer dilerseniz şuradaki kare üçlülerden yapmak isterseniz ara parça yine aynı mantıkta sekiz tane bu şekilde kafesin ilk sırasını, burada nasıl iki sıraysa burada da, e, şurası bir sıra, üzerine bir sıra daha kafes ördükten sonra, yani iki tane boşluk bıraktıktan sonra eşit olması adına daha sonradan şu dolguları yapmaya başlayabilirsiniz. Aynı altı tane dolgu, tekrar iki sıra, altı dolgu, iki sıra şeklinde sıranızı devamda ettirebilirsiniz. Eğer bu şekilde, e, üçlü parça yapmak isterseniz şöyle dikey, bunun dikey halini düşünün, bu ara parçaya onu yapabilirsiniz. Ben örgümü örerek başladım. Ayrıca örgüyü örerek buraya dikmedim. Şimdi diğer buna karşılık gelen diğer kısımda şöyle şu kenar kısımda zaten bir sıra boşluk olan kısmımız var. Şöyle daha net anlaşılsın. Şimdi ipimizi kestiğimiz noktada şu kısımdan başlayacağım. Bir taneyi bırakarak şu kısımdan şöyle boşluk tepe kısmında ipimi kısa bir şekilde alıyorum. bir, iki, üç tane zincir yaptım. Ayrıca dikmemek adına bu şekilde örgümün üzerinden başladım. Tığıma ilmek aldım. Şimdi şuradaki her çizgi olan kısımda ikili trabzan yaparak devam edeceğiz. İlk zaten bir sıra var. Onun üzerinden bir zincir çektim. Bakın şöyle çizgilerin sıranın olduğu kısımda hangi noktaya tam olarak battığınız çok da önemli değil. Zaten üzerine kürk yaptığımızda anlaşılmayacak. Bir zincir çekip tığıma ilmek aldım. Bir sonraki tepe noktası. Şu kısa ipi de alttan yürütelim birkaç sıra. İçinden görünmesin ve sökülmesin. Bir zincir çektim. Bir sonraki sıra birleşim tepe noktasından aynı yaptığımız işlemi tekrar yapacağız. Burası dönüş noktamız bir, iki, üç, dört. Şu kısma gelene kadar sekiz taneyi oluşturalım. sekiz tane bu şekilde kafesimizi oluşturduk. Aynı gövde kısmında yaptığımız gibi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Diğer yönü döndürdüğümüzde yaptığımız aynı işlemleri tekrarlıyoruz.
Bir zincir çektim, ilmek aldım. Trabzanımın tepe noktasında ikili trabzan tekrardan yaptım. Bu şekilde çantamızın gövde kısmıyla aynı sayıda, aynı uzunlukta olana kadar ara parçamızı da yapmaya devam edeceğiz. Örgümüzü direkt üzerinden örerek ara parçayı tekrar birleştirme gereği duymadan bu şekilde hazırlayalım. Daha sonradan da çantamızın artık son kısmına geçelim. Şimdi çantamın gövde kısmını bu şekilde tamamladım. Her iki yan kısmı da ördükten sonra ipimden bu kadar arta kaldı. Bu arta kalan ipi de askımı dikmek için kullanacağım. Şimdi kürklü ipimizle bu dolguların üzerini kapatacağız. Dilerseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Sizin tercihiniz. Şimdi bu kullandığımız kürklü ip yerine kadife ip de yapabilirsiniz ama kürklü iple dokusu çok daha güzel olacak. Burada bu dolguları nasıl kapatıyoruz? Ben şöyle dikey olarak uzunlamasına örgümü yaparak bu dolguları kapatacağım. Ama şöyle yatay yaparak da kapatabilirsiniz. Buradan sonrası artık tamamen sizin nasıl bir teknikle e, uygulamanız gerektiğini size kalmış. Şöyle kısaca göstermek istiyorum nasıl yapıyoruz. Şu boşluk kısımları katlayarak şöyle göstersem daha anlaşılır olacak. Şöyle katladığımızda karşılık gelen kafes kısımlarından kürklü ipimi alıyorum. Bir sonraki kafes kısmı, bir sonraki. Eğer ipinizin, kürklü ipinizin yapısı biraz daha ince ise bu her kafese bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu aralarda bir tane zincir de çekebilirsiniz. Bir sonrakine geçişte eğer şöyle alttan örgünüz görünecekse eğer, benimkinde görünmedi. Şimdi sıra sonuna geldiğimizde bu sefer şu şekilde tekrar katlayarak tamamen etrafını kapatmaya, alttaki görüntünün kapanmasını sağlamaya çalışıyoruz. Şimdi ben bunu yaparken şu şekilde katladım. Hangi yönden yaptığımız hiç önemli değil. Bu şekilde katlayarak yaptık. Hangisini kullanmış olduk? Bu sırayı ve bu sırayı kullanmış olduk. Şimdi bir alt sıraya geçerken de diğer ikiliyi katlayarak yapacağız. Ama el, elinizdeki kürk ipin dokusu daha e, ince bir dokuysa şu ara, bu kısmı da yaptığınızda şu aradaki çizgiler görünüyorsa eğer, bir alttan değil aynı yaptığımız bu kafesi onun hemen altıyla yaparken tekrar kullanabilirsiniz. Yani bu şekilde katlayarak üçüncü kısımdan ilk iki kısmı olmuştu. Üçüncüyü yaparken de ikinci ile üçüncüyü birleştirip yani şu kısımdan yapabilirsiniz. Bunu diğer ipimle de göstermek istiyorum. Sık iğne yapmayı bilmeyenler, ilk defa yapacak olanlar. Örneğin bu şekilde katladık.
İlmek aldım, sık iğne. Bir sonraki kafes boşluğunu bu kısa ipimi tığımın üzerine alırsam eğer örgümün altında gizlenecek, sökülmeyecek. Bir tane sık iğne. Bir sonrakinde bir tane sık iğne. Eğer dolgun değilse arada bir tane zincir çekebilirsiniz. Alttaki örgü görünmesin. Bir zincir. Bu şekilde tüm etrafını dolanarak istediğimiz sıra şeklinde yapabiliriz. Şimdi ben bu parçayı öncelikle tamamlayacağım. Daha sonradan bu karşı parçayı tamamlayacağım, ara parçayı. Daha sonradan taban birleştirmesini yapıp şu yan kısımlarını yine gösteririm, anlatırım nasıl yaptığımı. Bundan sonrası sizin nasıl kolayınıza gelirse o şekilde yapabilirsiniz. Ama öncelikle bu ara parçalarını yapalım ki daha kolay olsun. Çanta büyüdükçe bu ara kısımlarını elimizde tutması daha zorlaşabilir. Birleştirme, yani şu yan kenar kısımlarını birleştirme yapmadan önce bu ara parçalarını birleştirelim. Daha sonradan da motiflerin arasındaki kürklü dolgularımızı hazırlayalım. Ara parçaların birleştirmesini yaptıktan sonra içten görüntüsü bu şekilde, dıştan görüntüsü de bu şekilde, hiçbir alttaki ipimiz görünmemiş oldu. Bu ipiniz kalmadıysa eğer şu kısımları farklı renk iplerle de yapabilirsiniz. Çünkü kürk ipimizi yaptığımızda alttan ipim hiçbir şekilde görünmeyecek dıştan. Şimdi bu birleştirme kısmını istediğiniz gibi yapabilirsiniz demiştim. Taban kısmını bıraktım. Çantanın gövde kısmındaki yatay ve dikey çizgi boşluk kısımlarını birleştirdim. Şimdi taban kısmının birleştirmesini yapacağım. Yine aynı mantıkla şu şekilde katlayarak şöyle köşe kısmından, herhangi bir köşe kısmından başlayarak tüm taban etrafını dolanacağım. Dolan, dolandıktan sonra çantamın şu yan kısmıyla şurası bakın görünüyor. Şimdi bununla buna karşılık gelen kısımları da tekrar kürklü ipimizi yaptığımızda şu kenar kısmından da ipler görünmemiş olacak. Bu şekilde tepe noktasına kadar geleceğiz. Burada tek bir karemiz var. Bu karenin üzerinden sık iğne ve bu sefer de üst noktadan alt noktaya gelebilirsiniz. Ya da tüm etrafını öncelikle dolaştıktan sonra ara parçaları birleştirebilirsiniz. Bu kısım tamamen size kalmış. Bu şekilde çantamızın şu boşluk kısımlarını hepsini doldurarak kenar kısımları ve çantamızın yatay ve dikey çizgilerini tamamlamış olacağız. Tüm kısımlardan birleştirmesini yaparak çantamızı bu şekilde tamamladık. Deri askılarımı bu şekilde diktim. Dikerken kullandığım iğnem bu şekilde satılan etamin iğneleri tuhafiyelerden temin edebilirsiniz.
Normal bir dikiş yaparak deri kısmının delikli kısımlarından dikiş yapıyoruz. Dilerseniz örgü askıda yapabilirsiniz. Çantanızı bu şekilde astarsız kullanırsınız ya da şöyle cepli astar yaparak kullanırsınız. Daha uzun ömürlü, daha kullanışlı olacaktır. Bu astarımı da ayrıca videosu mevcut. Daha önceden detaylı olarak anlatmıştım. Açıklama kısmına linkini ekliyorum. Oradan seyredebilirsiniz. Sadece bu model için değil, tüm modellerde yaptığınız çantanın ölçüsüne göre nasıl yapıldığını, cepli astar yapıldığını detaylıca anlatıyorum. Oradan seyredebilirsiniz. Buradaki astarımızı da çantamızın içine iple öncelikle kenarlardan yerini sabitledikten sonra cebi ortada, tam ortada kalacak şekilde daha sonradan el dikişiyle ben dikiyorum, makineyle dikmeyeceğim. Çantamızın tabanı şöyle örgü olduğu için daha e, salaş bir yapıda. Dilerseniz bu şekilde, dilerseniz daha sert durmasını isterseniz içine eşya koyduğunuzda elinizde keçeniz varsa dikdörtgen taban boyutunda keçeyi kestikten sonra silikonla yapıştırabilirsiniz ya da elinizde birkaç noktadan dikerek kullanabilirsiniz. Detaylıca anlatmaya çalıştım. Umarım açıklayıcı ve anlaşılır olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşlerinizi yorum kısmından benimle paylaşırsanız sevinirim. Daha sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.